Değerli takipçilerim, selamun aleyküm. Fiyat Araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bizim toptan marketlerde çay fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Buyurun videomuza geçelim. Öncelikle şöyle bizim toptan marketlerde Çaykur Altınbaş 500 gram satış fiyatı 143 lira 50 kuruş. Çaykur Filiz çayı 500 gram ise 129 TL. Çaykur'un Rize Turist çayı var. Bu da 500 gram oluyor. Bunun ise satış fiyatı 118 TL. Devam ediyoruz. Çaykur Filiz çay 1 kilogram diyorlar. Bunun ise satış fiyatı 250 TL bizim toptan marketlerde. Çaykur Rize 1 kilogram 235 TL oluyor. Şöyle devam ediyoruz. Çaykur Kamelya bu da 1 kilogram oluyor. Satış fiyatı 230 TL. Çaykur'un Kamelyası 500 gramı 116 TL oluyor. Çaykur Tiryaki 500 gram ise 117 TL. Oba Karadeniz var 1 kilogram oluyor. Bunun ise satış fiyatı 156 TL oluyor. Şöyle Lipton Doğu Karadenizler var 1 kilogram oluyor. Satış fiyatı 194 TL. Doğuş Karadeniz Tiryaki 1 kilogramı 179 TL oluyor. Şöyle Kareli markalı 1 kilogramlık çay ise 184 TL bizim toptan marketlerde. Şöyle devam ediyoruz fiyat araştırmaya. Çaykur Tiryaki var şöyle 5 kilogram büyük boy çay diyorlar. Satış fiyatı 1 milyar 99 kuruş oluyor. Oba çay var, bu da 3 kilogram diyorlar. Bunun ise satış fiyatı 450 TL bizim toptan marketlerde. Devam ediyoruz. Çaykur Rize turist çayları var. Bunlar da 2 kilogram diyorlar. Satış fiyatı ise 450 TL oluyor. Şöyle Karalı markalı gördüğünüz gibi değerli takipçilerim yeni tiryaki çay diyorlar. 5 kilogram, bunun ise satış fiyatı 780 TL. Çaykur tomurcuk çay 125 gramı 59 TL. Şöyle Doğadan'ın gizlik çayları ise 49 TL bizim toptan marketlerde. Çaykur'un Altın Başak klasik çayı satış fiyatı 69 lira 90 kuruş. Doğuş'un Karadeniz çayı yüzlü adet diyorlar. Bu da 99 TL bizim toptan marketlerde. Doğuş'un Eğer Grey'leri var yüzlü diyorlar. Bunun ise satış fiyatı 119 TL oluyor. Oba çay 25 adet var. Bunun ise adet fiyatı 24 TL. Lipton Doğu Karadenizler var değerli takipçilerim. Satış fiyatı ise 60 TL oluyor bizim toptan marketlerde. Lipton Yabel Baby 25'li adet ise 75 TL. Devam ediyoruz fiyat araştırmaya. Lipton Doğu Karadeniz poşet diyorlar. Yüzlüsü 145 TL oluyor.
Lipton Baby 48'li ise çay diye geçiyor. Satış fiyatı 85 TL. Kareli markalı demlik süzme poşet diyorlar 200 çarpı 30 gramı. Satış fiyatı 1 milyar 359 TL bizim toptan marketlerde. Şöyle Kareli markalı gördüğünüz gibi demlik süzme çay diyorlar. Bu da 40,24 gram diyorlar. Bunun ise satış fiyatı 299 TL. Şöyle devam ediyoruz. Doğuş avantajlı demlik poşet diyorlar. 5 bardak çay diyorlar. Bunun ise satış fiyatı 349 TL. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz. Sevgiyle esenle kalınız.